Yok yok hocam, kulaktan itibaren alıyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Fark ettim, sorun yok.
Teşekkür ederim. Tam yayılan hücreler yok mu?
Hocam bunlar top top. Başka da şey yapamıyorum. Yeni pasajlı son yöntem isterseniz.
Tam olarak bir şey görüyor musun? Böyle artık şey böyle hava bir buçuk bile görünüyor. Bir şey. FMF yani ailesel Akdeniz ateşi karın, göğüs ağrısı ya da eklem ağrısı ve şişkinliğinin eşlik ettiği tekrarlayan ateş nöbetleriyle karakterize bir genetik hastalıktır. Hastalık genellikle Akdeniz ve Orta Doğu kökenlileri, Türkler, Araplar ve Ermenileri etkileyebilmektedir. Tabii dünyanın diğer kısımlarında da görülebilmekte ama bu buralar nispeten daha seyrek olduğunu söyleyebiliriz. FMF atakları hastaların yaklaşık %90'ında 20 yaşından önce başlayabilmekte. Erkeklerde kızlara göre bir tık daha fazla görülebiliyor. FMF genetik bir hastalıktır. Akdeniz ateşinden sorumlu gen MEFV geni olarak bilinmekte ve bu gen inflamasyonda görevli olan bir proteini kodlamaktadır. FMF'te olduğu gibi bu gen mutasyon taşırsa inflamasyon gerekli şekilde sınırlandırılamadığı için hasta ateşli ataklar geçirilebilmektedir. Tabii MEFV genindeki mutasyonlar FMF hastalarının tamamını kapsayamayabilir. Hastalıkta ve tedavide rol oynayabilecek diğer genler üzerinde araştırmalar devam etmekte. Örneğin bizim yaptığımız çalışmalarda inflamasyon ile ilişkili başka genlerin de FMF'de rol oynayabileceğine dair bir takım bulgular elde ettik.
Şimdi tabii işin genetik kısmına bakacak olursak FMF otozomal resesif, yani cinsiyete bağlı olmayan bir hastalık olarak geçer. Bu geçişte çocuklukta FMF olabilmesi için biri anneden, diğeri babadan gelen iki mutasyonlu kopya gerekmektedir. Dolayısıyla iki ebeveyn de taşıyıcı durumda olduğu zaman çocukta FMF ortaya çıkabilir. Tabii geniş bir ailede hastalık genellikle başka bir çocukta, kuzende, amcada ya da uzak bir akrabada görülebilir. Ancak küçük bir grup olguda olduğu gibi eğer ebeveynlerden biri FMF'li, diğeri taşıyıcı ise çocuğun hasta olma ihtimali %50 olabilmektedir. Tabii şunun da altını çizmek gerekir ki akraba evlilikleri, homozigotluk kavramı dediğimiz iki taşıyıcının bir araya gelme riskini arttırır. Özellikle yüksek riskli popülasyonlarda yaşayan bireylerin akraba evliliği yapmamaları önerilmektedir. Yapılacaksa da öncesinde FMF dahil diğer genetik hastalıklara dair bir tarama yapılmasını önemli tavsiye ediyoruz. Özellikle bizim de içerisinde bulunduğumuz Orta Karadeniz bölgesi ve çevre iller, örneğin işte Sivas ya da Kastamonu'da FMF görülme oranı daha fazla Türkiye'nin diğer kısımlarına karşı. O yüzden bu bölgelerde yaşayan bireylerin bu hastalık noktasında genetik danışmanlık alması da tavsiye edilebilir.
Bu 2016 yapılan İl Sağlık Müdürlüğü'nün yaptığı araştırmaya göre Türkiye'de binde 4'te görülürken Tokat'ta binde 8 görülüyor. Bunun nedeni de Tokat'ta akraba evliliklerinin çok olması, bu hastalığın daha çok 4 ırkta görüldüğü için bunlar Türkler, Ermeniler, Yahudiler ve Araplar. Tokat'ta da Ermeni ve Türklerin çok yoğun yaşadığı bir il olduğu için yani sebeplerinin ana sebepleri bunlar diye düşünüyoruz. Tokat'ta akraba evliliğinden kaynaklı 1000 kişide 8 kişide bu hastalık görülüyor. Çözüm yolları maalesef yok. Teşhisi çok zor bir hastalık. Birçok hastalıkla karıştırılabiliyor. İnsanlar gereksiz apandisit ameliyatı, işte bağırsak düğümlenmesi ameliyatı, karaciğer ya da pankreas ameliyatı olabiliyorlar. Yani birçok hastalıkla karıştırılabiliyor bu hastalık.